Merhaba, hoş geldiniz. Evet, yeni bir fincan. Üstümden de birileri eşya çekiyor bu saatte. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle önce genel bir bakış atıyoruz ve hemen şurada gizlenmiş, hani böyle izleyen birkaç surat gördüm. Bir mezarlık ziyaretine de gidecek olabilirsin. Şurada öyle bir şey gördüm. Sanki aklında var gibi. Evet, genel olarak baktık. Şimdi detaylı bakalım. <clears throat> Evet. Yakın zamanda bir karar vereceksin sanki. Belki iş, belki özel hayat. Ama hani bu bir girdap gibi bir şey görünüyor şurada. Hani seni yeni bir yola sürükleyecek bu. Korkma, olumlu görünüyor çünkü hani öyle kötü bir şey değil. Çünkü hani etrafta küçük küçük kabarcıklar da çıkmış. Bunlar şans baloncukları diyoruz biz bunlara. Ufak tefek mutluluklar getirecek sana. Hani sanki bir dağ ya da tepe gibi böyle yükseltiler var orada. Ufak ufak. Bu bir hani engelli gösteriyor ama hani bu engelin üstünden aşacaksın, yani üstesinden geliyorsun. Etrafında beyaz boşluklar görüyorum. Ferahlıklar var hani ferahlıklar var. Zaten son zamanlarda falımızda öyle çok sıkıntılarımız yok. Var ama ufak tefek. Hani sıkıntıların evet geçecek. Rahata ereceksin. Hani sıkıntı evet çıkıyor ama bunların genelini aslında sen oluşturuyor olabilirsin. Hani bazı şeyleri atlatamıyor olabilirsin. Ne bileyim. Hani maddi durum da olabilir bu. Ama dediğim gibi rahat ereceksin. Hani çok büyük paralar gelmiyor belki ama para konusunda bir tıkanıklık var şu anda sanki. Hani para akışın sanki tıkalı gibi ama hani bu tepeyi aştıktan sonra akış gelecek. Bereketli günler seni bekleyecek. Şöyle ince ağlar gibi desenler görüyorum hani şuralarda. Bunlar insan ilişkileri demek. Hani sosyal ağ gibi diyeyim. Aklında canlandır o sosyal ağ. Hani arkadaş çevrende bir hareketlilik, belki bir hani toplanma, toparlanma, bir kutlama. İletişim çok fazla, insanlarla çok fazla iletişimlerim var gibi görünüyor. Görüşmelerin gibi falan. Hemen sıkıntıların içinde oturan şurada bir tavşan görüyorum. Hani hemen dibimizde.
Evet, orada bir tavşan görüyorum. Bu önceleri etrafında bazı laflar, yani önceleri evet, bu onun isim geliyor. Etrafında bazı laflar dönüyormuş ya da şu an dönüyor ya da dönecek. Bunlar canını sıkmış, sıkıyor, sıkacak. Yani bu kişiler iş ya da sosyal hayatta bulunan rakiplerin de olabilir. Aşk konusunda bir hani belki senin birlikte olduğun kişiden hoşlanan başka birisi olabilir ve bunun çıkarttığı dedikodular falan olabilir. Yani sosyal hayatta da rakiplerin olabilir dedim. Her konuda rakibin olabilir. Ama hemen ardından hayatında istikrar ve huzur dönemi yaşayacağın bir zamanı gösteriyor. Bu figür özellikle aile hayatında barışçıl bir dönemi başlayacağını, ev içi problemlerin çözüleceğini, aile içi problemlerin, ne bileyim sevdiklerinle güzel zamanlar geçireceğin zamanların geleceğini işaret ediyor. Evet, biraz canı sıkılacak yani. Oluyor böyle şeyler ne yazık ki, evet, ama bunlar düzelecek. Aile içinde bir kısmet, bir muratla ilgili bir sohbet yapılıyor sanki. Oturmuşsunuz böyle kendi içinizde bir konuşmanız var. Hani belki arkadaşlarınla oturmuşsundur, belki ailenle. Hani seninle ilgili bir kısmet, bir murat, bir muradın hakkında konuşuyorsunuz. Yapıp yapmamakta düşündüğün çok fazla düşüncelerin var aslında senin bir de. Emin değilsin yapmaktan. Bazı sözler geliyor, oturup böyle şaşkınlıkla dinleyeceğin şeyler söyleyenler var sana. Şurada uzun boyunlu bir de ördeğin çıkmış. Bayağı bir, yani ben ördek diyorum ama şöyle baktım. Önce bir ördek gibi gördüm aslında. Şöyle biraz daha bakayım. Hani deve kuşuna da benziyor aslında. Hani bu senin çekingen tavrın, çevrende bazı sorunlar yaşamanla yorumlanabilir aslında. Böyle de diyebiliriz ama aslında sahip olduğun mal mülkle ilgili bazı böyle konuşmalar falan mı olmuş? Ne olmuş? Bunlara canım mı sıkılmış? Hani biraz çekinmişsin sanki, insanlar ne der diye mi düşünüyorsun artık? Ama önemli değil.
Bunları atlatacaksın. Yani çekingen olmana gerek yok. Bunu bir örnek olarak değerlendirirsem de onu da değerlendireyim. Çünkü ilk başta öyle gördük ya. Hani bu uzun boyunlu bir ördeğimiz var ya, bu maddi imkanların ve rızkın artacağını ifade ediyor. Hani kısmetlerin açılacak, beklediğin bir paran varsa gelecek. Maddi yönden eğer bir paran varsa beklediğin, maddi yönden bereketli bir dönem içine girebilirsin. Hani iş başvurusunda bulunduysan geri dönüş olabilir. Ne bileyim, bunları hızlı bir şekilde gelmesini, uzun sürmesini, kısa süreli olmadığını gösteriyor yani. Başka diye bakıyorum. Hemen şurada bir kayık var fincanın ağzında, böyle yarısı oluşmuş, daha yarısı oluşmamış, tamamlanmasını bekliyorsun. Bir gezi olabilir ailecek. Bir düşünülmüş, çıkılmak istenen bir seyahat ya da ne bileyim bir iş gezisi de olabilir. Senin istediğin bir tatil de olabilir belki. Ya bir iş gezisine gideceksin ya bir tatil olacak. Yani şurada da bir posta kutusu gördüm sanki. Hani böyle yabancı filmlerde olur ya. <laughs> Hani böyle kenarında da bir bayrak olur, içi dolunca yukarı kalkar falan. Bu da ne demek biliyor musun? Bu da demek oluyor ki mal, yani mal derken eşya <laughs> anlamında. Mal, mülk, saygınlık artacağını işaret ediyor. Hani uzun zamandan beri olmasını arzu ettiğim bazı şeylerin var. Ve bunlar evet olacak, gerçekleşecek ama hani bazı imzalar atılacak. Ama bu imzalar hani gerçek imza, ıslak imza olması şart değil. Tabii böyle de olabilir. Bir iş anlaşması yapıyorsan bununla ilgili bir imza olabilir. Ama bu söz vermek anlamında da olabilir. Çünkü şurada bir de yüzük var burada. Birisine ileride hani birlikte bir şeyler <laughs> sözü verebilirsin. Ah kızım geldi. Geçenlerde bir arkadaş sormuştu. Bu da benim küçük kızım. <laughs> Cüce galiba, bundan fazla <laughs> büyümedi. Diğer kedime hiç rahat vermez, üstüne falan atlar. Evet, dediğim gibi. Başka ne diyebilirim diye gözden geçiriyorum.
Dediğim gibi bu kadar. Şurada iki kişinin arasında bir kedi çıkmış sanki. Aslında kedi benim için rahatlık ama şurada da bir şöyle bakarsak şöyle bir 3 rakamı var. Gördün mü? Heh, şöyle. Hani şöyle bir 3 oluşturmuş, elimi de değdim. Evet, bir kabarma var. 3 vakte kadar kurtulacaksın bu kabarmadan diyelim. Hatta şurada bir yerde, şurada iki kişinin arasında kedi var demiştim ama bu aslında öyle. Evet, kedi rahatlıktır. Rahat rahat yatan bir hayvan. Ben nankör olarak görmüyorum çünkü kediyi benim için nankörlüğü temsil etmiyor. Ben kedileri çok severim. <laughs> Asla nankör değiller. Seni karşılıksız seviyorlar. Yani bir kap mama, bir kap su yeterli onlar için. Evet, orada birisi bak şimdi böyle birisi duvarın üstüne sanki kollarını koymuş. Seni izliyor. Ayağında böyle tek ayağında havaya kaldırmış. Oradan seni sürekli seni izliyor. Bunun seninle ilgili bazı düşünceleri olabilir. Onun dışında bir de gizli gizli izleyen biri var. Onun iyi olduğundan pek emin değilim. Onun biraz bir palyaço, hani şu o filmi var ya. <laughs> Neydi onun adı? Koca kafalı bir palyaço. Sanki bu ona benziyor biraz. Bu onun gibi kötü biri. Ama diğeri sadece hani böyle profilden görünür şekilde çıkmış ve güzel de çıkmış. Hani şurada da böyle bir tepenin üzerinde, yani bir dua ediyor galiba, namazda gibi sanki çıkmış. Böyle kafasını öne eğmiş, hani ellerini şöyle göbeğinde birleştiriyor erkekler, o şekilde yapmış. Evet. Birisiyle de böyle çak yapıyorsun. <laughs> Evet. Yani gördüğüm her şeyi orada anlattım. Şimdi gelelim buraya. Şimdi şurada bir adam bir kadını kucağına almış, mutlu görünüyor aslında. Bu hani her zaman yakınında, çevrende olan bir kişiyle dostluğunuzun gelişebileceği, hatta birlikte bir iş ortaklığına bile girişebileceğiniz anlamına geliyor. Maddi olarak evet rahatlayacaksın. Ne bileyim, hastaysan şifalanacaksın. Beklenmedik teklifler olabilir. Hani dostların artacak, her yönden hayatında bir büyüme söz konusu. Oh, hanenin içinde böyle e, nasıl söyleyeyim ya? Şöyle şaşkın mı diyeyim?
Sinirli mi? Öyle bir tip çıkmış. Böyle birisi ya hanenize gelecek ya hanede sana kızan biri mi var? <laughs> Sen mi birine kızıyorsun? Kocaman bir oğul, hani bir dağ keçisi olur ya, oğlak gibi. Kocaman senin dizlerine gelmiş, ayaklarını koymuş. Yani e, artık sana gelmiş aslında. Hmm. Sen bu hanenin içindeki kişi sana kızdığı için ya bu aslında bu belki de sensindir. Bir telefonla ilgili bir şeye mi sinirleneceksin acaba? Hani e, belki biri sana kızacak ya da sen mi birine kızacaksın? Bilemedim. Aslında elinde de çiçek var. Sen mutlusun sanki ama şurada sinirli birisi çıkmış. Neye sinirlendiği belli değil. Bir at, yani atın haneye girmiş. Hani gözü, kafası ama burnu henüz gelişmemiş. Yani burnu henüz çıkmamış. Gövdesi de yok zaten henüz. Hani böyle gövdesinin de bir kısmı henüz çıkmamış. Bir muradın daha tamamlanmak üzere, tamamlanmamış. Ee, eline bir de para geçecek biraz sanki. Hani böyle yani dediğim gibi. Yakınlarından destek görecek olabilirsin. Evet, önce belki biraz sana kızanlar olabilir. Ama destek göreceksin. Kocaman bir yunus balığı da kucağına geliyor. Aslında kısmetlerim var ama eğer bu fırsatları kaçırmazsan evet senin için çok güzel olacak. Önün açık. Belki bir iş ortaklığına falan. Belki de böyle bir şey için mi kızılıyor? <laughs> Girmememi, girmeli misin, girmemeli misin onu bilmiyorum. Onu sen bilirsin. Yani hayatına girecek kişinin nasıl biri olduğunu, seni iş ortağım istiyorsan eğer ki ben pek ortaklı işlerden <laughs> yana değilim hani de. Belli olmaz, sen belki sıcak bakıyorsundur. Evet, bir aslanım var, bir güçlenme olacak hayatında. Bazı işlere evet gireceksin zannedersem. Şurada pelerin de giymiş gibisin sanki. Güçlendikçe güçleneceksin. Dedi yani hani başında da demiştik ya bazı sıkıntıların hani senin aklında fazla büyüttüğün şeylerin olabilir. Bunları hafiflettiğin zaman evet gerçekten rahatlayabilirsin. Aydınlıklar falan da var yani. Hı.
Evet, benim tatlı küçük kızım da burada yatıyor. <laughs> Şunlarla mı? Yok. Beyazlarla bakacağım. Evet, Çakıl Hanım orada uyusun. Biz de şurada şu fincanı bir yere koyacağım. Evet, şimdi gene kartlarımızı şöyle 4 4 şeklinde açacağım bu kez. Önce tek tek mi açsam dedim ama. Evet, ilk başta ne gelmiş? Kupa Kraliçesi. Şimdi Kupa Kraliçesi bu seni temsil ediyor aslında. Bir kraliçe hani. Yani erkek de olsan bu seni temsil <laughs> ediyor. Gücü, otoriteyi temsil ediyor ya kraliçe yani. Duygusal olarak derinsin, evet. Empati yeteneğin yüksek olabilir. Herkes anlarken kendini en sona bırakıyor olabilirsin biraz. Kendini ihmal edebilirsin belki. Çok fazla veriyorsun, çok fazla hissediyorsun, çok fazla da susuyorsun aslında. Yani kendini hep geri planda bırakmış gibisin sanki. Kalbin güzel ama yormuşsun kalbini biraz. Asa üçlüsüne gelirsek. Evet. Bir bekleyiş var sanki. Ee, sen bir şeylerin olacağını hissediyorsun aslında. Senin sezgilerin biraz kuvvetli. Zaman net değil ama karşı taraf da net değil aslında. Hani ne zaman, ne karşı taraf, ne de hayat net değil aslında senin için. Bu kart şunu söylüyor. Ben hazırım ama karşı taraf ya da hayat henüz hazır olmayabilir diye düşünüyorsun. Sanki aslında sen de hazır olmayabilirsin ama ufka doğru hani bir bakış var. Aslında sen hazırlıklısın ama tam böyle istediğin gibi kadar da hazır olmayabilirsin. Kule gelmiş hemen arkasından. Kırılma noktan bu senin. Kule asla sessiz gelmiyor hani. Bir gerçek var, bir yüzleşme var ya da bir anda yıkım hali yani bu yıkım hayallerinin yıkılması anlamına da gelebilir. Hani Hani bu bazı hayallerin belki aslında olmaması gereken şeyler olabilir. Hani bu yıkım olması gereken bir yıkım olabilir aslında senin için. Belki de olması senin için daha iyi. Hani bir şey yıkılıp yerine yeni bir şey inşa etmek için gerekli olan yıkım belki budur. Net söyleyeyim ki evet, olması gerekiyor. Çünkü kule yıkılmasaydı sen bir yanlış yapabilirdin. Yanlış bir yapının içinde kalmaya devam edebilirdin belki. Hemen arkasından Kılıç Prensimiz gelmiş. Bu kart genelde karşı tarafı anlatıyor. Düşünceli ama duygusal olarak olgun değil. Henüz olgunlaşmamış. Yani düşünceleri net değil yani. Konuşmak istiyor ama ne konuşacağını bilmiyor sanki. Kırıcı bir konuşma yapmaktan korkuyor olabilir. Bazen çok dürüst olup belki kırıcı konuşma yapabilir. Bunu belki bu yüzden yapmıyor, incitmemek için. Evet. Asa altılısına gelirsek. Önemli bir kart. Zafer diyor. Zafer kartı bu. Hani dışarıdan görünen bir zafer aslında bu. Güçlü duruşun var. Başarılısın. Yıkılmadın. Yıkman gerekeni yıktın ama sen hala sağlamsın ve yeni inşalara başladın. Hala çözülmemiş evet bir şeyler var. Bu kart diyor ki herkese güçlü göründün ama kendine ne kadar dürüst oldun ki diyor sana. Hemen arkasından gelen yıldız kartı ise bize diyor ki büyük bir umudun var hala diyor. Umut hala sönmedi diyor. Umut bitmemiş. Evren seni terk etmiyor. Evet, kalbin hala iyileşme sürecinde. Buna biraz daha zaman tanımalısın belki de. Umut artık başkası için değil de senin için. Hani yıldız ruhsal bir şifa kaynağı ya, kendini şifalandırman gerekir diyor sana. Asa dörtlüsü ise e, huzura ihtiyacın var diyor. Sen artık dramalar, böyle drama yaratan ilişkilerden, ne bileyim belirsizliklerden yorulmuşsun artık. Artık yorulmak istemiyorsun. Ben evimde gibi hissetmek istiyorum diyorsun. Hemen arkasından asa ikilisi gelmiş. Bu bir karar kartı aslında. İki yol var. Biri bildiğin ama yoran bir yol, gene seni çok yoruyor. Bir diğeri bilinmeyen.
Heyecan, hani böyle heyecanlandıran bir yol. Çünkü bilmiyorsun. O yolun sonunda, ucunda ya da yolda ne olduğunun hiçbir fikrin yok senin bu konuda. Bu yüzden heyecanlanıyorsun. Sana kart diyor ki güvende kalmak mı istiyorsun yoksa büyümek mi istiyorsun? Yani eğer büyümek istiyorsan maceralı olan yolu seç diyor. Ha yok, güvende kalmak istiyorsan bildiğin yoldan ayrılma diyor sana. Bunun kararını tamamen sen vereceksin. Gelelim kupa altılısına. Kupa altılısı geçmişin geri geliyor. Bazen bir nostalji yaşıyor olabilirsin. Hani böyle geçmişine de aslında biraz bağlısın sanki. Ara ara geçmişe gidiyorsun. Keşke dediğin zamanlar oluyor. Hani o zamanlara dönsek gibisinden bir e, içinden geçiriyorsun bazen. Eski bir kişi, eski bir duygu ya da eski bir seni arıyorsun aslında. Bu sen seni biraz yordu ya. Hani belki çocukluğundaki seni, ne bileyim o lise zamanlarındaki ya da hala lisedeysen daha erken bir zamanlardaki seni istiyor olabilirsin. Ama bu kart nostalji, hani nostaljiyle uyarır aslında. Geçmiş güzel ama arada kalamazsın diyor. İleri gitmeye mecbursun diyor. Zaman geçiyor diyor. Hemen arkasından gelen güneş kartımız bir netliği simgeliyor. Mutluluk, aydınlanma. Bu kart diyor ki, bu kart geldiğinde bize şöyle diyor. Gerçekler ortaya çıkıyor diyor. Maskeler düşüyor. Kalp hafifliyor artık. Üzerindeki yüklerin tamamından kurtulma zamanın geldi diyor. Kılıç asıyla birlikte gerçek bir konuşma geliyor. Net kararlar, keskin cümleler, kendine verilen sözler. Hani artık yarım ağız konuşmalar bitiyor. Her şeyi net net açık açık konuşmalar başlayacak. Son final kartımızda Aşıklar kartı. Bu bir seçim kartıdır arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi. Kalbini mi seçeceksin yoksa korkularını mı? Bu fal mesajı hani çok net. Aşk geliyor ama bu sefer önce kendini seçmen gerekiyor. Daha önce hep karşı tarafa öncelik tanımışsın, onu değerli görmüşsün, onu kıymetli görmüşsün. Kendinden hep ödün vermişsin ya, artık bunu yapma diyor sana. Seçimini doğru yap diyor. Bu açılım sana şunu söylüyor. Yıkıldın ama güçlüsün. Daha güçlenerek ayağa kalktın. Kırıldın ama uyandın artık. Ve artık kader sen hazır olduğun için harekete geçiyor senin için. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz uyanları alın. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu kalın.